Çocuklar uyanmasam iyi olacak. Kızlar hadi ama artık. Okula geç kalacaksınız. Beş dakika daha lütfen. Ah, hayır. Saate bakmadınız mı? Sekiz, sekiz, saat sekizde servisiniz gelecek. Saat sekiz. Neredeyse yani. Anne. Ne oldu anne? Niye kızları uyandırıyorsun? Okula gideceksiniz. Ee, hayır. Nasıl yani? Bugün günlerden cumartesi. Ne? Nasıl yani, bugün cumartesi mi? Aa. Evet anne, bugün cumartesi. Neyse, yine de kaldırdığın için sağ ol. Önemli değil. Anne. Ee, ne oldu? Bizi cumartesi günü bu saatte kaldırdığına inanamıyorum. Hadi ama. Neyse, yemekler hazır olmuştu. Ben size yemekleri getireyim. Bak kız geç yattı. Şimdi de uyu... Gördün mü? Şimdi de kalkamıyor. Kızım. Bence biraz daha uyusun. <laughs> Baba gülme. Tamam. Ama ne yapabilirim? Gerçekten sizce de komik değil mi? <laughs> Tamam. Belki de değildi. Ya. Gülme komşuna gelir başına. Ay. Evet. Şunları alın. Yiyin. Herkes yesin. Kapış kapışa. Bekleyin be. Öyle hemen yemeklere dalmak yok. Beni de beklemeniz gerekiyor. Ve tamamdır. Evet, hadi yiyelim artık. Hmm. Hmm. Anne, anne, niye herkes burada, okula geç kaldık? Ben çıkıyorum. Ay yavrucağızı kafa bırakmadınız ki. Neyse, geri gelir değil mi? Evet.